Herkese merhaba arkadaşlar. Bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Klasik maçtayız. on birinci denemeden sonra Militari'ye atladım. Gelen bayağı var. altı kişi, beş kişi, değişik, dört kişi. Ama gelen var sanki, gelen var. Güzel bir silah bulsam iki kişi. iki kişiyi de alırım ya. Niye az geldin? Niye az, çok az geliyorsun ya? İki kişi Allah içinde bakın nereye gidiyor ya. Yanıma gelin, yanıma ya. Yakın mesafe oynayalım. Yakın mesafe oynayalım da şimdi arkadaşlar biz D P S'i çekelim. Baştan. D P S alacağım. D P S Uzi. Uzi de iyi. Ama biraz seri olsa bilgisayar. Klasik maçta böyle bilgisayarım. Bilmiyorum ki niye böyle oluyor bilgisayarım ya. Rush mı atıyorsun ya sen? Yürek mi yedin? Sabah kahvaltıda yürek de yiyebilirsiniz. Kaşar da yiyebilirsiniz. O yandan bir sıkıntımız yok. Beyefendi. Hadi basacak mısın, basmayacak mısın? Şunu alalım. Şunu alalım. İçerideki merdivendedir lan. Arkadaşımız basmıyor. Of, ne pozisyon ya. Bot bot. Alttaki bottur bot. Altındaki. Gel alayım gel. Uf, çok güzel bir sahne yakaladım orada. Bitirmeye gidecek misin ya? Ben kısmettir ya. İçeri girmesen olmuyor sen. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Loot yapa yapa mı geliyorsun? Kardeşim. Sanki kendi bir pro sani. Kaskımız yok, yoksa açık rush atardım adama. Kask. Kask çok sıkıntı ya. Bu arkadaşımız da basıyor. Ve D P S'in mermisi full. Her şeyin mermisi full. Arkadaşımız da basacak da. Bir kaskımız, yeleğimiz gibi bir ürünümüz olsa.
Gerizekalı oyun. elli gram aklın yok ha. Nereye nereye ya? Benim bir kaskım olsa ben açık açık rush atacağım. Kaskım yok ya. Nerede kask? Şunun eşini çalmadan içim rahat olmaz. Gel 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 gel. Sana leş mi bırakırım ben ya? Nere nere? Eşin öldüysen de eşini bırakıp kaçırsan. Öyle yok bırakıp kaçmak. Öyle bırakıp kaçmak yok. Gel gel beyefendi gel. Hadi göster. Erkeksen göster ha. Erkek erkek güzel ya. Göster kardeşim göster. O zaman sana aç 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 atayım. Bir kask ya abi. Oyun bir kask ya. Bir kask ver ya. Gidip orada da yatmazsın ya arkadaşım. Siz kafayı mı yediniz arkadaşım ya? E bir süreden sonra çık çıkaracaksın. Amına koydum. Nereye kaçsın nereye? La ben seni yeni yakalamışım, ben seni bırakırım. Kalk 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 ayağa kalk, eşlerin geldi ya. Şimdi git bunları aç at. Kask yok, yelek yok. Biz bununla biraz oyalanacağız. Dur, halledeceğim dur. O iyi bir şey verdi. Şuna da U M P çek. Tamam da arkadaşlar biraz. Biraz rahatlama geldi. E ben seni bırakmam. O da biliyor ben onu bırakmayacağımı. Ona göre kaçıyor. Nereye gidecek? Eşini kaldıracağım artıka göre. Ben de bırakmayacağım kaldırmasına. İki kişi önümde. Bırakmam kardeşim, bırakmam. Ben ölsem de eşini bırakmam ha. Zorlayacak mısın? Yok babam. Ben istemiyorum eşini kaldırmanı ha. Kardeşim. Erkek güzel. Siz de benim leşimi çalışırsınız. Sizin namınıza koyacağım. Bir saniye bekleyin. Şu seviye kaskalak. Basın basın ya. Allah için basın ya.
Ya bu dalga mı girsem amına koyayım ya. Kafayı bir amına. Ben de şimdi şimdi siz niye çaldınız arkadaşım? Ben bize kovalıydım. Çalı ses. Çaldığın zaman da Huri hile. Çalmayın babam. Baba Uraka gitti ya. Harcadım adamı. Eşini kaldırmak için. Bu muydu başkaydı ya bir tanesi ya. Yazık oldu. Sıkıntı yok. Bence buydu bu bu. Ha. Sanki geri zekalının lootu nerede kaçıyor? Şu altı x'i takarız. Yolumuza bakarız. Bir videomuzu çıkartsak, güzel bir uykuda çeksek bize yeter. İki tane video çıkaracağım. Şimdi bir tane çıkardım arkadaşlar Livik. Onu size yayınlayacağım. Bu akşam yayınlamam. Bu akşam belki eğlenceli yayınlarım. Arasında kaldım iki videonun. Maksat diyorum iki video üstte eğlenceli olmaz. Şey Livik olmaz. Şey win de almasa sıkıntı yok. Ama güzel oynadık ya, win almasa da yayınlayacağım. Güzel oynadık. Maksat iyi oynadıksa yeter bize. Buradan Nova mı gideyim? Military'de köprü mü tutayım? Nova köprüsü doğru tutulur ha. Şimdi tutulur. Evet. Nova gidebilir. Nova'da bana adam var yok. Şimdi basalım. Bot. Kill kill. Bot bot bot. Gerçek iş mi ya? Botlar kendi arasında savaşıyor. Bot kill mi çalışsan bot. Sen de killimizi çalışsan bot. Sen niye kill'i çalışsan bot? yedi kill. Herkeste M dört var. Niye M dört var ya? Allah Allah. O altı x biraz çok iyi oluyor. Seviye üç kaskım da çok iyi oluyor. Gerizekalı niye benden kaçıyor diye mi oyunu anlamadım ya.
Arkadaşlar ben montaj yapmıyor, yapamıyorum daha doğrusu. Montaj yapabilecek varsa alta Instagram bırakıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir de bir abimizin Instagram'ını da bırakıyorum. Size zahmet ona da takip edelim. Seviyorsanız beni seviyorsanız takip edelim arkadaşlar. Dedi bırakır mısın dedim, bırakırım, sıkıntı yok dedim. Dedim lafım olur bir Instagram'dan. Dedi tamam. Maksat ayıp olmasın. Sizin gibi takipçilerim var. Maksat bırakın ya. Çok sevindirirsiniz beni ya. İki kişi de ayrı geldi. Buna durmadı. Buna bize ağız var. Arada kaldık. Arada kaldık. Arada kaldık. Arada kaldık. Bayağı arada kaldık bey, beyler. Şu önümdekini temizlesem bu tepe sıkıntı yok. Ama şu önümdeki biraz sıkıntı yaratabilir. Şuyu karşıya geçsem tepe alır. O zaman şöyle geçeceğim. Sen yukarıda mısın? Arkadaşım sen yukarıda ne yapıyorsun? Nasıl çıktın lan oraya? He beyefendi. Bir bomba. Oturmaz mı ya? Kimse mi oturmaz ya? Aman koyayım. Yukarı çıkmışsın sanıyorsan seni görmeyeceğim. Lan yukarı çıkmışsın. Nere nere? İki kişi baygın. Aşağı atla. Vay be. Beni nasıl aldın sen ya? Çok vurdum ya. Bayağı çok vurdum. Yukarıdan da bayağı vurdum ya. Abi numaranın kilidi geldi bana. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Başka zaman güzel bir videolar size çıkaracağım. Tamam mı? Söz, öyle güzel bir video çıkaracağım. Bir win alarak size bir video çıkarırım, sıkıntı yok. Dediğim gibi o arkadaşın da abimizin de bir linkini aşağıya bırakıyorum. Ona da Instagram'ın linkini bırakıyorum. Takip etmeyi de unutmayın benim için. Başka da bir şey demiyorum. İyi akşamlar, iyi seyirler.